Evet arkadaşlar, şimdi bug'ı nasıl yapacağınızı göstereceğim. Farklı bir hesaba geçtim sırf bu yüzden. Gördüğünüz gibi Fortnite Lego görevlerini yapmadıysanız burada çok kolay bir görev var mesela. Bir hayatta kalma dünyasına dünyasında bir mağara içine gir. Bu çok kolay bir görev ama bundan daha kolay bir görev var. Bir hayatta kalma dünyasında üretim tezgahı üret. İki oduna vurup iki taşa vurduktan sonra bunu yapabiliyorsunuz. Tezgahı koyduktan sonra lobiden çıkıyorsunuz. Oyundan çıkıyorsunuz, oyuna geri giriyorsunuz. Oyundan çıkıyorsunuz, oyuna geri giriyorsunuz. Ama bunu yapmanız için arkadaşınızın lobiyi açmış olması gerekiyor. Onun haritasında oynuyorsunuz. Grup sahipliği sizde olmayacak. Onun haritasında bu bug'ı yapıyorsunuz. Anladınız mı? Yani lobi sizde olmayacak. Eğer ki lobi sizde olup yapar, yapmaya çalışırsanız göreviniz hem başarılı oluyor. E, o yüzden de X P bug'ını tetikleyemiyorsunuz. Yani lobi başkasında duracak, tamam mı? Lobi onun lobisi olacak. O açacak dünyayı. Biz gireceğiz. İki taşa vurup üretim tezgahını koyduktan sonra çık gir yapacağız. O oyunda bekleyecek. O kesinlikle çıkmayacak. Biz çık gir yapa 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 yüz level olacağız. Ve videoda da zaten göreceksiniz yüz level olduğumu. Çok kolay. Hemen e, videoya geçin. Ben Sandbox dünyası oluştur ve oyuna görevini yaptık. Sandbox bir dünya oluşturdu Okan abi bizde. Bize biz gir çık yaparak e, yaptık bunu. Videoya geçmeden önce de lütfen içerik mağazasına gelip destekle bölümüne U N H yazmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Kolay gelsin. Hemen yapın. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi size çok güzel bir X P bug'ı göstereceğim. Direkt Sandbox'ta dünya oluşturuyor arkadaşınızdan biri. Siz lobiye dönüyorsunuz oyuna girdikten sonra ve tekrardan oyuna giriyorsunuz. Böylelikle görev tekrardan sayılmış oluyor ve tekrardan X P alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi otuz sekizinci seviye oldum. Şimdi tekrardan lobiyi Okan abi açtı mesela bizde. Sandbox dünya oluştur görevim vardı. Burada vardı normalde. Gitti, gözükmüyor ama hala görevim aktif. Gir çık yaparak Sandbox haritasına X P alıyorum. Şu anda otuz sekiz levelim. Girip çıkınca otuz dokuz olmam gerekiyor. Deneyelim. Hemen geri çıktım. Gördüğünüz gibi X P'yi aldım. Hatta level atlıyorsunuz direkt. Tekrardan girelim, kırk olalım. Böyle böyle çok kolay bir şekilde X P kasıp savaş biletinizi fullleyebilirsiniz. Gelen papellerle de markette U N kodunu kullanıp harcarsanız benim için cidden çok güzel olur arkadaşlar. Hatta onu geçtim. Yani yeni hesap açıp direkt böyle yüz level yüz level yapabilirsiniz. İki hesap, iki arkadaşla, iki arkadaşınızla beraber. Biriniz yüz olur, sonra biri lobiyi alır, diğeri yüz yapar. Böyle böyle X P kasabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki video Roblox videosu olacak. Görüşürüz, bay bay. Hatta bay bay demeden şunu da göstereyim. X P atladığımı görün. Şimdi göreceksiniz. Gördüğünüz gibi kırkıncı aşama oldum. Böyle böyle gir çık yaparak X P kasabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, an itibariyle yüz leveli geçtim. yüz bir levelim. Yani dediğim gibi çok kolay bir şekilde çık gir yaparak, çık gir yaparak böyle böyle kolay kolay X P'nizi kasabilirsiniz. Yani bug fixlenmeden direkt yapmanızı öneririm. Gördüğünüz gibi yüz bir levelim. Savaş biletini fullledim. Tamamen açtım. Şimdi ise bonus ödülleri açacağım. Hepinize bol şans diliyorum. Hemen yapın.